Toplum içinde kazanılan inanç, davranış ve düşünce kalıplarıyla meydana gelen kültür örneği olan Hıdrellez kutlamaları günümüzde halen yaşatılmaya devam etmektedir. Sizler de bu örnekten yola çıkarak geçmişten günümüze yaşatılmaya devam eden Türk toplum hayatına ait bir örnek araştırınız ve özellikleriyle ilgili kısa bir metin yazınız. Arkadaşlar sorumuzda bize Hıdrellez'le alakalı bilgiler verilmiş. Neyi simgelediği, kutlamaları nasıl yapıldığı, hangi kültürlerde tanındığı ifade edilmiş. Biz de cevap olarak aşıklıktan bahsedeceğiz şimdi. İsterseniz hemen açıklamamıza başlayalım. Anadolu'nun kültürel belleğinin yanı sıra kültürel çeşitlilik ve zenginliğinin de önemli bir ifadesi olan aşıklık geleneği yüzyılların deneyimlerinden süzülerek biçimlenmiş, şiir, e, müzik, hikaye anlatımını içeren arkadaşlar çok yönlü bir sanattır. Geleneğe uygun bir biçimde şiir söyleyebilen, karşılıklı atışma yapabilen, hikaye anlatabilen ve icralarını çoğunlukla saz eşliğinde gerçekleştiren sanatçılara aşık adı verilirken bu söyleme biçimine de biz aşıklık ya da aşıklama diyoruz. Aşıklık geleneğinin kökeni konusunda birçok görüş var arkadaşlar. Genel kabul ise şöyle: aşıklığın Ozan Baksı Edebiyatı olarak adlandırılan Türk destan anlatım geleneğine dayandığı ve Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden sonra ortaya çıkan tasavvufi düşünce ile Selçuklu ve Osmanlı yaşam biçimi ve kabullerinin de bu geleneği şekillendirdiği yönünde bir kabul vardır. E, genel bir kabul vardır arkadaşlar. Aşıklık geleneği iki bin dokuz yılı itibariyle UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası temsili listesine de kayıtlıdır.